Şuraya düğme takıyor herhalde. Evet.
Sağ olun.
Başkanım hoş geldiniz. Merhaba. Evet. Evet. Ama gözlük takan
Başkanım sizin için mi?
Bak gençliği bile bir farklı adamı ya. Kaldı ki yaşlılığı. Ben sana boşuna yaşlı dedirtmem ha.
Ne oldu?
Hayır,
İrfan abi.
Tabii tabii, arşiv içinde kullanmak için.
Ezandan sonra.
Aynen. Aynen.
Tabii fotoğraf alacağım ben yalnız. Tabii tabii, şöyle arşiv içinde kullanabiliriz. Yenilemek. Başkanım burada ben alayım istersen Mustafa.
Tamam.
Bir saniye başkanım, bir de flaşla alayım.
Başkanım bunu konuşacaksınız değil mi?
Nerede
Çekiyorum başkanım.
Bunu konuşsun herhalde ya.
Hayır, burada konuşsun.
Onu konuşsun işte.
Teşekkür ederim.
Tam ortaya alıyoruz.
Bana da ya.
Tabii tabii öyle olsun. Aynen.
Teşekkürler başkanım.
Oğlum senin boyun uzun zaten.
Ben oturarak geçeceğim.
Klimayı niye açmadın? Ya arkayı görmüyor.
Aynen.
Geçin şöyle alın.
Ben geçemiyorum.
Buradan şey yapamam.
Başkanım ezan bitsin de ondan sonra başlarsın.
Bir de üçlü bir fotoğraf alabilirsin. Ha bir de toplantı.
Evet.
Teşekkürler başkanım.
Başkanım buradayız. Buradayız efendim.
Evet başkanım. Buraya. Teşekkür ederim.
Başkanım buraya bak.
Maske
Çıkartayım mı? Başkan takmış.
Şöyle
Özgür abi siz de alın da. Tamam. Bir de öyle.
Bir bakabilir miyim? Burayı ben. Teşekkürler.
Başkanım bir de böyle bakarsak.
Kalabalık burada.
Kalabalık
Şey
Hayır, ip var. Bir daha Çenede.
Çenenin altında başkanım.
Şurada bak.
Oo.
Kaydı çapı ikisini koyalım. Şu kırmızıya basıyorum değil mi?
Evet.
Maskeden.
Bakabilir miyiz?
Maskeyle de dolaşılmıyor ya.
Hele yani 2 gündür çok zor.
Çok sıcak. Burada
Müsait miyiz? Başkanım bir saniye bakabilir miyiz buraya?
Kıymet
Evet başkanım, buradayız.
Oturacağım şimdi dur.
Teşekkür ederim.
Erkan Bey geri gelebilirsin.
Yok abi şu ses kayıtlarını koyacağım da.
Ha, tamam.
Başkanım şimdi ben onu bekliyorum.
Canlı yayın ama. Canlı.
Yine şey canlı yayın veriyor.
Canlı.
Evet, burası canlı yayın veriyor. Cenazede miydiniz? Cenazeye mi gittiniz? İncirliova'ya. Cenaze mi?
Cenaze değil de kongre yapacaktık. Kongre yapacağımız yere bir keşif yaptık. İncirliova'da yapacağız kongre.
Üyenizin eşi rahmetli oldu.
Yani ona da başsağlığı diledik. Oradan oraya geçtik.
Benim sınavım çok
Öyle mi?
Onun babası da zobaydı.
Gençmiş, akşam kalp krizinden vefat etmiş.
Genç. Şey, benim sanırım.
52 yaşındaydı da benden 2 yaş büyüktü o sen kalktı.
Ülkücü hareket engellenemez.
Doğru.
Benim neden
Evet. Değerli basın mensupları, 2020 yılı başından başlayıp şu anda halen daha devam etmekte olan Covid-19 salgın hastalığı sebebiyle zor günler geçirdik. Siyaseten yapmakta olduğumuz faaliyetleri bu süre içerisinde yavaşlatmak mecburiyetinde kaldık. Bütün bunlarla beraber bu dönemde hasta olan, hastalığa yakalanan, tedavi gören, hayatını kaybeden vatandaşlarımız oldu. Ben öncelikle bu dönemde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm hastalarımıza da acil şifalar diliyorum. Değerli basın mensupları, 16 Eylül 2019 tarihinde İYİ Parti Genel Merkez Teşkilatı olarak 2020 yılının ilk 6 ayında olağan kongrelerini yapma süreci başlatılmıştı. O tarihten sonra hatırlarsanız 2020 yılının ilk günlerinde Ocak ayı içerisinde Aydın'da üye sayısı 400'ü geçen 5 ilçemizde delege seçimi yapmıştık. Bu ilçelerimiz Efeler, İncirli, Efeler, Nazilli, Kuşadası, Didim ve Söke ilçelerimizde. Delege seçimleri yaptıktan belirli bir süre sonra, yani <clears throat> 8 Şubat'tan itibaren de ilçe kongre takvimini başlattık. Normalde hedefimiz 29 Mart'a kadar 17 ilçemizde ilçe kongrelerimizi tamamlayıp ardından il kongrelerimizi yapmaktı. Ancak 15 Mart'tan itibaren yoğunlaşan hastalık sebebiyle, salgın hastalık sebebiyle artan tedbirler ve bunun ötesinde gerek genel merkezimizin gerekse devlet kurumlarımızın almış olduğu tedbirler kapsamında 17 ilçeden 12 ilçemizin kongresini tamamlamış olarak 15 Mart'ı bitirdik. Geri kalan 5 ilçemizin kongresini erteledik. Nisan ve Mayıs aylarını genel merkezimizin kararıyla yine erteleyerek geçirdik. Mayıs'ın son günlerinde yapılan Başkanlık Divanı ve hükümetimizin, devletimizin almış olduğu kararlar doğrultusunda 1 Haziran'dan itibaren tekrar siyasi faaliyetlerimizi bu hastalığa karşı kontrol tedbirlerini alarak devam ettirme kararı aldık. Bu kapsamda da kongresini ertelemiş olduğumuz 5 ilçenin ilçe kongrelerini 21 Haziran Pazar günü, yani bundan 4 gün önce tamamladık. Böylece Aydın ilimizde 17 ilçenin tamamında ilçe kongrelerimiz tamamlanmış oldu.
Sürecin ikinci aşaması il kongrelerimizdi. İl kongremizle ilgili son iki gün içinde İl Yönetim Kurulu'nda aldığımız karar doğrultusunda 12 Temmuz 2020 Pazar günü İncirliova Kültür Park'ta kongremizi yapmaya karar verdik. Bugün evraklarımızı düzenleyip seçim kuruluna teslim ettik. Yani süreci başlatmış olduk. Allah nasip ederse bu salgın hastalık sebebiyle herhangi bir tehir ve erteleme olmaz ise 12 Mart'ta il kongremizi İncirliova Kültür Park'ta, pardon 12 Temmuz'da İncirliova Kültür Park'ta yapacağız, gerçekleştireceğiz. Bu süre içerisinde açık alanda.
Açık alan olacak galiba değil mi? Açık alanda mı yapacaksınız? Açık alanda.
Değerli arkadaşlar, yani yer konusunda İncirliova'ya gitmemizin sebebi şu, normalde il kongreleri Aydın'da kapalı spor salonunda yapılır genel bir gelenek olarak. Veyahut da daha dar kapsamlı kongreler işte Şükran Güngör kapalı spor salonunda, tiyatro merkezinde yapılırdı. Ancak salgın hastalık sebebiyle ve çok kalabalık olacağını düşündüğümüzden dolayı herhangi bir hastalık riskine karşı kapalı alanda yapmaktan kaçındık. Yani şöyle düşünün, 12 Temmuz'da yaklaşık sabah 10'dan akşam 9-10'a kadar devam edecek, yani sayım sonuçlanıncaya kadar devam edecek bir yaklaşık 10-12 saatlik süre içerisinde 2500-3000 civarında katılım beklediğimiz insanımızı bir salon kapalı bir yerde tutmayı uygun görmedik. Bu kapsamda da açık alan arayışımız oldu. İncirliova Kültür Park bu iş için oldukça müsait bir alandı. Bugün keşfini de yaptık. Dolayısıyla il kongremizi burada üyelerimizin çok rahatlıkla katılabileceği, herhangi bir risk ortamının olmayacağı bir ortamda yapmayı planladık. Değerli arkadaşlarım, bu geçen dönem içerisinde ilçe kongreleri yaptığımız dönemde bizim 4 tane ilçemiz Efeler, Çine, Söke ve İncirliova ilçelerimizde sadece 2 adaylı bir kongre yaptık. Diğer ilçelerimizde, diğer 13 ilçemizde tek adaylı kongremizi gerçekleştirdik. Yani şunu ifade etmek istiyorum. İlçe başkanlığına aday olan veya aday olacak arkadaşlar da herhangi bir engellemeyle partimize karşılanmadı. Ancak bazı ilçelerimizde bunlar tek aday olarak girme kararı alındı. Tek adaylı giren yerlerde zaten herhangi bir rekabet olmadı. Diğer iki adaylı girilen yerlerde de kongre sonrasında arkadaşlarımız kucaklaşmak suretiyle partinin birlik ve bütünlüğü noktasında birlikte hareket etme yeteneğini göstermiş oldular.
Yine bu kongreler sırasında sadece 4 ilçemizde ilçe başkanımız değişti. Bunlardan Nazilli, Kuyucak, Köşk ve Efeler ilçemizde ilçe başkanları değişti. Geri kalan 13 ilçemizde mevcut başkanlarla ilçe teşkilatlarımız yoluna devam etme kararı aldılar. Bir bütün olarak baktığımız zaman ilçe kongreleri Aydın'da partimize oldukça pozitif bir ivme kazandırdı. Yani özellikle delege seçimlerinden başlayıp, yani 2020 yılının başından başlayan delege seçimleri döneminde başlayıp halen daha devam eden bu süreçte unutulmuş, bir şekilde uzak kalmış, partiyle işte ilişkileri soğumuş olan tüm üyelerimize ulaşıldı. Yani bu delege seçimleri ve birden çok adaylı yarışların böyle bir güzel özelliği var. Partimizde çok büyük bir pozitif enerji kazandırılmasına vesile oldu. Daha önceki dönemde, yani Şubat ve Mart aylarında yaptığımız ilçe kongrelerimizde ki süreci izleyen gazeteci arkadaşlarımız var buradan da. Yani oldukça coşkulu ve kalabalık bir kongre süreci yaşadık. İşte Nazilli'de, Efeler'de, Söke'de, Kuşadası'nda ve diğer tüm ilçelerimizde. En son pazar günü, yani 21 Haziran tarihinde yapmış olduğumuz 5 tane ilçe kongremizde de aynı günde, aynı saatte olmasına rağmen bulundukları yerde ilçelerimizin kapasitesine göre oldukça büyük katılımlar vardı. Oldukça büyük heyecan vardı. Bütün bunlara baktığımız zaman il kongresinin de aynı heyecanla devam edeceği görünmektedir. Bu noktada söyleyeceğim şudur. Yani İYİ Parti Aydın'da şu anda hem vatandaşımız tarafından hem de kendi üye yapısı içerisinde oldukça yakından takip edilen, ilgi duyulan ve gelecekle ilgili güzel umutlarını büyüten bir siyasi parti konumundadır. İl kongresiyle beraber, yani 12 Temmuz'la beraber bu süreci inşallah geride bırakıp önümüzdeki 2023 ve 2024'te yapılacak seçimlere partimizin yeni hedefleri doğrultusunda yürümesine gayret edeceğiz. Bu noktada baktığımız zaman bugüne kadar yaptığımız çalışmalar Aydın'da belli bir seviyeye yakalamıştır. Bundan sonraki süreçte de bu seviyenin çok çok üzerine çıkma noktasında tüm teşkilatlarımızın kararlılığını sahaya yansıtma fırsatı bulmuş olacağız. Tabii il başkanlığımız bir taraftan devam ederken bir taraftan da önümüzdeki süreçle ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Önümüzdeki günlerde tarihini henüz belirlemedik.
Muhtemel bir aday tanıtım toplantısı yapmayı da planlıyoruz. Bununla ilgili zaman ve yeri belirlediğimizde siz değerli basın mensuplarımıza da bilgilendirip bu tanıtım toplantısını da davet etmiş olacağız. İnşallah burada yeni hedeflerimizi ve yeni ekibimizi de tanıtma fırsatı bulmuş olacağız. Ben şimdiden sizlerin aracılığıyla tüm Aydınlı hemşehrilerimize, kongremize davet etmek istiyorum. Bu süreçte İYİ Parti'yi takip etmelerini talep ediyorum. Çünkü İYİ Parti Aydın'da her geçen gün önemli mevziler kazanıyor, önemli atılımlar yapıyor. Bunu önümüzdeki günlerde daha da taçlandıracak çalışmalarımız, hamlelerimiz olacak. Ben bu vesileyle tekrar kongremizin Türk milletine, Aydın'ımıza, hayırlara uğurlu olmasını diliyorum. Katılımınızdan dolayı da hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Sayın Başkanım, biliyorsunuz Nazilli'de Nazilli Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan'ın MHP Aydın İl Başkanı Ali Golacı'ya bir ziyareti oldu. Bu ziyaret nedeniyle de CHP tabanından bazı tepkiler vardı. Yani bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Değerli arkadaşlarım, ben il başkanlığına başladığım günden bugüne kadar Türkiye'nin temel kurucu değerleriyle problemi olmayan, siyasi görüş farklılığı olan tüm insanlarımızın kucaklaşabilmeleri, birbiriyle kullanmış oldukları lisan ve üslubun yumuşatılması gerektiğinden yana söylem geliştiren, tavır alan bir il başkanı olarak sürekli bunları söyleyen birisiyim. Dolayısıyla siyasi rakiplerimiz bizim hiçbir zaman siyaseten düşmanımız değillerdir. Yani farklı siyasi tercihleri olabilir. İnsani ilişkiler, bölgesel ilişkiler zaman zaman bu tür selamlaşmayı, birbirine nezaket kuralları içerisinde saygı göstermeyi toplumumuzun beklediği bir tavırdır, durumdur. Dolayısıyla bundan herhangi birinin rahatsız olacağını düşünmüyorum. Yani normal nezaket kuralları içerisinde yapılmış olan bir ziyaret, başka anlamlar yüklemeye gerek yoktur buna. Bizim siyaseten yol haritamız bellidir. Yani birine selam verip birine vermemekle burada farklı manalar yüklemenin, çıkarmanın bir mantığı olduğunu düşünmüyorum. Kürşat Başkanım da siyaseten önemli deneyimleri olan bir arkadaşımız. Dolayısıyla ne yaptığını bilen bir arkadaşımız. Şu anda İYİ Parti'nin değerli bir belediye başkanıdır.
Yönünde herhangi bir sapma yoktur. Dün neyse bugün de aynı noktadadır. Bundan ötürü bu eleştirilerin çok fazla bir karşılığı olmadığını düşünüyorum.
Başkanım, adaylık konusunda bir karara siz şahsınız olarak vardınız mı acaba? Yani 12 Temmuz'daki kongrede adaylık düşünceniz var mı efendim?
Adaylık düşüncemiz var. Şu anda istişare halindeyiz. İlçelerimize, delegelerimize, üst teşkilatlarımıza, genel merkezimize istişare halindeyiz.
Evet.
Genel kanaat devam etmemiz yönünde arkadaşların ortak bir kanaati var. Bunu olgunlaştırıp önümüzdeki günlerde kamuoyuyla paylaşacağız.
Tamam.
Sayın Başkan, genel merkezin Aydın'da tek listeye gitmesi yönünde bir eğilimi var mı? Böyle bir şey siz biliyor musunuz?
Genel merkezimizin liste konusunda tek, 2, 3 konusunda herhangi bir tercihi veyahut da herhangi bir teklifi yok.
Eğilim.
Dolayısıyla buradaki demokratik kurallar içerisinde teşkilatımız serbest bırakılmıştır. Yani herhangi bir baskı yoktur. Aday olacak olan arkadaşlarımızın adaylığı için bir engel yoktur.
Teşekkürler başkanım.
Tamam.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun başkanım.
Teşekkür ederiz başkanım.
Tamam.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun başkanım.
Ben teşekkür ediyorum tekrar katılımınızdan dolayı.
Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Ya.
Başkanım.